Dönem başlamadan önce fanzin çalışmamıza başladık. 8 Mart'ta da ilk sayımızı çıkardık. Aslında çalışmanın temelini kadın bakış açısıyla tüm topluma dokunmak, yani toplumdaki tüm kadınlara değinmek istiyoruz. Bu temelde de kadın rengin bakış açısıyla faşist erkek egemen zihniyet tarafından ters yüz edilen, aklanan, saklanan gerçekleri açığa çıkarmak istiyoruz. Oraya da dokunmak istiyoruz. İşte tam da bu noktada ilk olarak fanzinimizde ilk konu olarak kadın ve kavramları konusunu ele aldık. Çünkü bizler de biliyoruz, hani bir şeylerin kavramak ve anlamına ulaşmak, ona varmak için tanımlamaların yani kavramlardan bahsetmek gerekiyor. Onlara değinmek gerekiyor. İşte fanzinimizde de zaten belirtmiştik. Kavramlar toplumun zihinsel gelişiminin hafızasının temel taşı oluyor. İşte bu taşlara sahip olmadan hiçbir şekilde de toplumsal faaliyetleri inşa edilemiyor. İçeriğimizde yaşam, hebun, ekoloji, liberalizm, kültür, inanç ve inanç özgürlüğü gibi yazılarımız var. Aynı zamanda da şiir, kitap, film önerisi ve resimlerimiz var. Bu kavramları kadın fikri ve bakışıyla yeniden inşa ettik. Ya biliyoruz ki her alanda, alan fark etmez, her sahada 7/24 faşist egemen sistemin bombardımanı ve saldırısı altındayız. Bizi kimliğimizden, toplumsal gerçekliğimizden koparmaya çalışmakta ve hani her zamanda saldırılarını arttırmakta. Bu noktada bizlere sorumluluk ve görev düşüyor. Daha güçlü bir örgütlenme, kadın örgütlenmesi yaratmak ve bunu süreklileştirmek bizlere zorunluluk oluyor. Biz de işte bu noktada fanzin çalışmasına başladık. Kadınların farklı yerlerde farklı kadınlar tarafından yazılmış yazıları bir yerlerde direnen kadının olduğunu bilme ihtiyaçları var. Ve bu kadınlar için hem moral oluyor hem de örgütlülük açısından süreklilik ve gelişim birbirlerine destek oluyor. Teşvik edici oluyor. Genç kadınların kendi rengini ve kendi sesini yansıttığı, yani tüm genç kadınlara ulaştırma ve hani daha geniş alanlara taşımak istiyoruz. Bu amaçla zaten fanzinimiz çıktı. Devamı gelecek. Her sayının ön tanıtımını yapacağız zaten. Komünel bir çalışma. Çünkü içeriğini kadınlar beraber üretiyor. Yani gerek içerik üretme, dağıtma, yayma konusunda kadınlar beraber komünel bir şekilde yapıyor çalışmamızı. Ulaştığımız tüm kadınları, birçok kişi de heyecan uyandırdı zaten. Hani kadınlar içerik sunma istediklerini, önerilerini bizlere sundu. Bu noktadan bizim için de bir moral ve fanzinin devamlılığı açısından çok değerli buluyoruz. Sürekli olan bir çalışma olacak. Bu noktada fanzine ulaştığımız her genç kadın bize geri dönüşü ve öneri yapıyor, yapmakta zaten. Bize gelen öneriler çerçevesinde çalışmamızı ilerleteceğiz. Hem gündeme dair yazılarımız olacak, hem de gelen öneriler çerçevesinde konularla devam ettireceğiz. Bu noktada tüm genç kadınlara çağrımız oluyor. Hikayelerini, resimlerini, işte şiir, müzik yazılarını bize ulaştırmaları ve hani beraber daha güçlü içerikler üretmemiz ve yaymamızdır amacımız. Genç kadınların kalemiyle zenginleşecek bir sonraki sayımızda. Önerileriniz ve yazılarınızı sanal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz. Direniş kadının pusulasıdır diyorum.